Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 8. Yargı paketi, yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmayı amaçlayan çeşitli düzenlemeleri içermektedir. Bu düzenlemeler arasında, mahkemelerin işleyişinin hızlandırılması, adalet sisteminin daha etkin çalışması ve yargı süreçlerinin iyileştirilmesi gibi önlemler bulunmaktadır. Paketin içeriğinde dikkat çeken bir diğer düzenleme ise, emekli bayram ikramiyesinin miktarının artırılmasıdır. 8. Yargı paketinde yer alan bu düzenleme ile emekli vatandaşlara yapılan bayram ikramiyesinde 2000 liradan 3000 liraya kadar bir artış sağlanması hedeflenmektedir. Bu adımın, emeklilerin bayram coşkusunu ve yaşam standartlarını yükseltmeyi amaçladığı belirtilmektedir. Ancak, paketin içeriğinde genel bir af yasası veya genel af kapsamında bir düzenleme bulunup bulunmadığı net olarak belirtilmemiştir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre, paketin taslak aşamasında olduğu ve henüz milletvekillerine sunulmadan önce detaylı bir incelemenin yapıldığı belirtilmiştir. Dolayısıyla, 8. Yargı paketinin içeriğinde af yasası veya genel af gibi konulara ilişkin net bilgilere henüz sahip değiliz. Ancak, paketin yargı sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik önemli adımlar içerdiği bilinmektedir. Türkiye'de yargı sistemindeki düzenlemeler ve hukuki reformlar, son yıllarda büyük bir önem kazanmaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un son açıklamalarına göre, ülkenin yargı sistemine yönelik bir diğer önemli adım olan 8. Yargı paketinin taslağı üzerinde çalışmalar hızla devam etmektedir. Bu paketin amacı, yargı hizmetlerini daha etkin hale getirmek, cezasızlık algısını azaltmak ve adalet sisteminde bazı uygulamalarda standartlaşmayı sağlamaktır. Adalet Bakanlığı, 8. Yargı paketinin hazırlık sürecinde milletvekillerinin katkısını önemsemekte ve taslağın şekillenmesinde milletvekillerinin görüşlerine açık olduğunu vurgulamaktadır. Bu çerçevede, paketin içeriği hakkındaki öneri ve değerlendirmelerin dikkate alınması, paketin daha kapsamlı ve etkili bir şekilde hazırlanmasına olanak tanımaktadır. Yargı paketinin içeriğine dair detaylar henüz netlik kazanmamış olsa da, yargı sistemindeki iyileştirmelerin ve reformların devam ettiği açıktır. Adalet Bakanlığı, yargı sistemindeki sorunları tespit etmek ve çözüme kavuşturmak için kararlı bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Bu doğrultuda, 8. Yargı paketinin yasalaşması ve uygulanmasıyla birlikte, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli bir değişim ve dönüşüm yaşanması beklenmektedir. Türkiye'de adalet sisteminde yapılan düzenlemelerin ve hukuki reformların önemi her geçen gün artıyor. Adalet Bakanı Tunç'un açıklamalarına göre, ülkenin yargı sistemindeki bir sonraki adım olan 8. Yargı paketi, çeşitli sorunları ele almayı ve yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmayı hedefliyor. Paketin odak noktası, adalet sisteminin işleyişini iyileştirmek ve çözüm odaklı adımlar atmaktır. Bu paketin içeriğinde, ceza sistemi düzenlemeleri öne çıkmaktadır. Cezasızlık algısının azaltılması ve denetimli serbestlik sürelerinin değiştirilmesi gibi konular, adalet sistemindeki temel sorunlara çözüm getirmeyi amaçlamaktadır. Adalet Bakanlığı'nın önceliği, toplumun adalet sistemiyle ilgili güvenini ve memnuniyetini artırmak ve adalete erişimi kolaylaştırmaktır.
Yargı paketinin meclise sunulmasının ardından, milletvekillerinin değerlendirmesi ve görüşmelerinin yapılması beklenmektedir. Mecliste görüşüldükten ve kabul edildikten sonra, paketin yürürlüğe girmesiyle birlikte, Türkiye'nin hukuki sisteminde önemli değişikliklerin yaşanması öngörülmektedir. Bu değişiklikler, adalet sisteminin daha etkin, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesine katkı sağlayacaktır. Sonuç olarak, 8. Yargı paketi Türkiye'nin adalet sisteminde önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. Adalet Bakanlığı'nın bu paketi hazırlarken milletvekillerinin katkılarını dikkate alması, reformların daha kapsamlı ve toplumun beklentilerine daha uygun bir şekilde hayata geçirilmesini sağlayabilir. Bu süreç, Türkiye'nin adalet sisteminin daha etkin, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesine yönelik atılmış önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. Türkiye'de cezai yargılama süreçlerindeki belirsizlikleri gidermeyi amaçlayan 8. Yargı paketi, ceza alan bireylerin denetimli serbestlik uygulamalarından adil bir şekilde yararlanabilmesi için önemli düzenlemeler içermektedir. Adalet Bakanlığı'nın açıklamalarına göre, meclise sunulmasının ardından milletvekillerinin değerlendirmeleri ve yapılacak görüşmeler sonucunda nihai halini alacak olan bu paket, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, 8. Yargı paketinin detaylarını kamuoyuyla paylaşarak, paketin önemine vurgu yapmıştır. Zengin'in açıklamalarına göre, teklifin toplamda 43 madde içerdiği ve geçici bir maddeye yer verildiği belirtilmiştir. Paketin temel amacının yargı hizmetlerinin daha etkin bir şekilde sağlanması olduğunu ifade eden Zengin, mevcut adalet sisteminin çeşitli alanlarına yönelik düzenlemeler içeren bu paketle birlikte, yargı süreçlerinin daha hızlı ve etkili bir biçimde işlemesinin hedeflendiğini dile getirmiştir. Yargı paketinin içeriği incelendiğinde, cezai yargılama süreçlerindeki belirsizliklerin giderilmesine odaklanıldığı görülmektedir. Özellikle, ceza alan bireylerin denetimli serbestlik uygulamalarından adil bir şekilde yararlanabilmesi için düzenlemeler getirilmiştir. Bu düzenlemeler, cezai adaletin sağlanmasını ve toplumun güvenliğinin korunmasını desteklemeyi amaçlamaktadır. Yargı paketinin önemli bir diğer yönü ise, yargı hizmetlerinin daha etkin bir şekilde sağlanması için atılan adımlardır. Paket, adalet sisteminin çeşitli alanlarına yönelik düzenlemeler içermekte olup, bu düzenlemelerin adaletin daha hızlı ve etkili bir şekilde işlemesine katkı sağlaması beklenmektedir. Türkiye'nin yargı sistemindeki bu önemli dönüşümü temsil eden 8. Yargı paketinin mecliste görüşülmesi ve kabul edilmesiyle birlikte, ülkenin adalet sistemi daha güçlü, şeffaf ve adil bir yapıya kavuşmayı hedeflemektedir. Bu süreç, Türkiye'nin demokratik ilkeleri ve hukukun üstünlüğü ilkesine olan bağlılığını bir kez daha göstermektedir. Türkiye'de yargı sisteminde yaşanan belirsizlikleri gidermeye yönelik olarak hazırlanan yargı paketi, özellikle cezai yargılamadaki belirsizlikleri ele almaktadır. Adaletin sağlanması ve cezaların adil bir şekilde uygulanması hedeflenerek yapılan düzenlemeler, adalet sisteminin daha işlevsel hale gelmesini amaçlamaktadır.
Paketin mecliste görüşülerek yasalaşmasıyla birlikte, Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklerin yaşanması öngörülmektedir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in açıklamalarına göre, 8. Yargı paketinin içeriği adli para cezalarına da dokunarak önemli düzenlemeler içermektedir. Bu düzenlemeyle adli para cezalarının alt ve üst sınırları yeniden belirlenmiş ve cezaların miktarında bir revizyon yapılmıştır. Böylece, adli para cezalarının daha adil ve dengeli bir şekilde uygulanması sağlanarak, cezai yargılama süreçlerindeki belirsizliklerin azaltılması hedeflenmektedir. Yargı paketinin içeriğinde yer alan bu önemli düzenlemeler, cezai adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması ve ceza alan bireylerin topluma uyum süreçlerinin desteklenmesini amaçlamaktadır. Yargı sistemindeki bu iyileştirmelerin hayata geçirilmesiyle birlikte, adaletin daha erişilebilir hale gelmesi ve hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi beklenmektedir. Bu süreç, Türkiye'nin adalet sistemindeki kalite ve etkinliği artırmak adına atılan önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in açıklamalarına göre, 8. Yargı paketinin içeriği adli para cezalarında önemli değişikliklere işaret ediyor. Yapılan düzenlemeyle birlikte, bir günlük cezanın alt sınırı 100 Türk Lirası, üst sınırı ise 500 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu değişiklikle birlikte, adli para cezalarının miktarında daha dengeli ve etkin bir yapı sağlanarak caydırıcılığın artırılması amaçlanmaktadır. Yeniden düzenlenen adli para cezalarıyla birlikte, adalet sisteminin cezalandırma politikalarının daha etkin bir şekilde işlemesi ve cezaların daha adil bir şekilde uygulanması hedeflenmektedir. Bu düzenlemeyle birlikte, ceza alan bireylerin suç işlemekten kaçınmaları ve toplumsal düzenin korunması için daha etkili bir caydırıcılık sağlanması amaçlanmaktadır.
Özlem Zengin'in açıklamaları, 8.
Yargı paketinin içeriği ve getirdiği düzenlemeler hakkında önemli bir bilgilendirme niteliği taşımaktadır. Paketin detayları, milletvekillerinin değerlendirmeleri ve meclis görüşmeleri sonrasında netleşecek ve yasalaşarak Türkiye'nin adalet sisteminde önemli değişikliklere yol açacaktır. Bu düzenlemelerin yürürlüğe girmesiyle birlikte, adalet sistemindeki iyileştirmelerin etkileri daha net bir şekilde görülebilecektir. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, 8. Yargı paketi kapsamında Adalet Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren Tazminat Komisyonu'na önemli bir düzenleme yapıldığını duyurdu. Yapılan yeni düzenleme ile birlikte, Tazminat Komisyonu'na yeni görevler verilerek komisyonun işlevselliği artırıldı ve yeni bir hüviyete kavuşturuldu. Zengin'in yaptığı açıklamaya göre, bu düzenleme ile artık manevi tazminat talepleri Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na yapılacak. Bu değişiklikle birlikte, bireysel başvurulardaki yığılmaların önüne geçilmesi ve daha etkin bir tazminat sürecinin oluşturulması hedeflenmektedir. Adalet Bakanlığı bünyesinde bulunan Tazminat Komisyonu'na verilen yeni görevler, adalet sisteminde daha dengeli bir iş yükü dağılımı sağlayarak daha hızlı çözümler üretilmesini amaçlamaktadır.
Özellikle manevi tazminat taleplerinin komisyona yönlendirilmesi, vatandaşların taleplerinin daha hızlı bir şekilde değerlendirilmesine ve sonuçlandırılmasına olanak tanıyacaktır. Bu düzenleme ile birlikte, adaletin daha etkin ve erişilebilir olması hedeflenmekte ve vatandaşların adalet sistemiyle olan ilişkileri güçlendirilmektedir. Yargı paketinin getirdiği yeni düzenleme, adalet sisteminin işleyişinde önemli bir adım olarak değerlendirilmekte ve vatandaşların hukuki taleplerini daha etkin bir şekilde karşılanmasını amaçlamaktadır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 8. Yargı paketinin taslağını meclis grubuna ilettiklerini açıkladı. Taslakta yaklaşık 70 madde bulunmakta olup, özellikle yargının etkinliğini artırmaya yönelik ve ceza adaletiyle ilgili önemli düzenlemelerin yer aldığını belirtti. Bakan Tunç, meclisin seçim öncesi ara vermeden önce bu paketi görüşüp yasalaştırmasını umut ettiğini ifade etti. Yargı paketinin içeriğine göre, yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik önemli adımlar atılmaktadır. Taslakta yer alan düzenlemelerin Türkiye'deki adalet sisteminde bir dizi önemli güncellemeyi beraberinde getireceği öngörülmektedir. Bu güncellemelerin, yargı süreçlerinin daha hızlı, şeffaf ve adil bir şekilde işlemesine katkı sağlayacağı düşünülmektedir. Yargı paketinin, adalet sisteminin güçlenmesi ve vatandaşların daha etkin bir şekilde hukuki haklarını kullanabilmesi için önemli bir fırsat sunduğu belirtilmektedir. Meclisin bu paketi hızlı bir şekilde görüşüp yasalaştırmasıyla birlikte, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli bir dönüşüm yaşanması ve adaletin daha erişilebilir hale gelmesi beklenmektedir. Türkiye'de adalet sisteminde önemli bir dönüşümü beraberinde getirecek olan 8. Yargı paketi, özellikle yargının etkinliğini artırmaya yönelik düzenlemeler ve ceza adaletiyle ilgili önemli değişiklikler içermektedir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yaptığı açıklamalara göre, paketin temel hak ve özgürlükleri öne çıkaran, yargı hizmetlerinin etkinliğini artıran önemli mevzuat düzenlemeleri içerdiği belirtilmiştir. Bakan Tunç, paketin önceki yargı paketlerinin izlediği temel prensipleri sürdürdüğünü vurgulayarak, temyiz ve itiraz sürelerine yönelik düzenlemelerle mahkemeler arasında yeknesak bir uygulama sağlanacağını ifade etmiştir. Temyiz ve itiraz sürelerinin tebliğ tarihinden itibaren başlayacağını ve 2 haftalık süreyi içereceğini açıklayan Bakan Tunç, bu düzenlemenin daha etkin ve şeffaf bir yargı sürecini desteklemeyi amaçladığını belirtmiştir. Bu düzenleme sayesinde, yargı süreçlerindeki belirsizliklerin azaltılması ve mahkeme kararlarına yönelik itirazların daha hızlı bir şekilde değerlendirilmesi hedeflenmektedir. Yargı paketinin mecliste görüşülerek yasalaşması durumunda, Türkiye'deki adalet sisteminde önemli bir dönüşüm yaşanması beklenmektedir. Paketin içerdiği düzenlemeler, adaletin daha erişilebilir hale gelmesini sağlayacak ve yargı sisteminin etkinliğini artırarak, hukuki süreçlerin daha adil ve şeffaf bir şekilde işlemesine olanak tanıyacaktır. Bu sayede, vatandaşların hukuki taleplerini daha etkin bir şekilde karşılamak ve adaletin sağlanması konusunda güven duymaları sağlanacaktır.